Geçmeden önce kısa bir tarifini yapalım. Daha sonra helalliğimizi alıp namaza başlayacağız inşallah. Cenaze namazı dört tekbir olup birinci tekbirden sonra ve celle senâk ile beraber Subhaneke duasını okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allah-u Şerife'yi veyahut da Rabbena dualarını okuyabilir. Dördüncü tekbirden sonra hep beraber selam haklarınıza helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Ben de kendi şahsi haklarımı helal ediyorum. Buyurun niyet edelim. Meyyite için duaya, hatun kişi niyetine, oyun hazır olan imama. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Cümleten başına sağ olsun. Buyurun cenazemizi alabiliriz. Ömer teyzemize dünyevi ve uhrevi haklarınıza helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Helal eder misiniz?
Helal olsun.
Ben de kendi şahsi haklarımı helal ediyorum. Merhumun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Muhterem hazırın cenaze.
Ya Allah.